Aşkım.
Efendim? O ne? Ne oluyor ya?
Uygulama o gün bugün diyor.
Ya Hande'cim ne uygulaması, ne diyorsun ya? Dur, dur bir, bir, bir konuşalım önce ya.
Yok konuşmayalım.
Ha?
Sen çok konuşuyorsun. Boş ver gel hadi.
Ya Allah Allah! Şimdi nereden çıktı öyle boş ver falan olur mu? Benim duygularım yok, benim duygularıma ne olacak? Benim duygularım nerede?
Boş ver canım, duygulara duygular lazım değil. Gel sen.
Ya olur mu lazım değil? Duygular çok önemli. Duygular en lazım olan şey duygular ya. Allah Allah. Hem e, zaten işten geldim. Çok yorgunum. E, baş ağrım var. İlaç içtim biliyor musun? O çok kötü. İlaç içmem çok kötü oldu.
Eritiriz o ilaçları, gel sen.
Ya kızım ilacı nasıl eriteceksin? Allah'ını seversen ya. Öyle şey olur mu? Allah muhafaza ya. İ- İlaçla iki kişinin birbiriyle bir, bir, bir temasta bulunmasından doğacak çocuk ya yamuk yumuk doğarsa Allah muhafaza. Onun hesabını kim? Vebali bizim boynumuza bunun ya. Vebali bizim boynumuza.
Bana bak Reha.
Ha.
Kaçıyor musun sen benden?
Allah belanı versin, öyle bir niyetim yok.
Hani evleniyorduk? Çocuk yapıyorduk hani?
Benim sözüm söz.
İşte uygulama bugün diyor. Gel.
Ah! Ah!
Ne oldu?
Zannımca çok kötü gitti benim. Ayağım ayağımı çık, ayağımı kaldır, ayağımı kaldır, kaldır, kaldır.
Ay, ay dur, dur.
Ah! Yavaş yavaş yavaş.
Bana bak, doğru mu söylüyorsun?
Yok kızım niye alırım Allah. Anamın üstüne yemin ederim. Ah!
Yalansa kırarım belini.
Delirtme beni, belim çok kötü çıktı herhalde ya da kırıldı. Ah! Bir krem mre...
Ay, merhem getir, buz getireyim, merhem getireyim.
Ah! Nefes, nefes alamıyorum.
Bekle.
Nefes alamıyorum, çok kötü. Ah!
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Kızım hadi. Allah'ım nereden çıktı ya bu istekler? Çabuk çabuk. Ah, ne oldu ya?
Allah'ım gününü buldu ya.
O ne oldu? Ah! Arkadaş bu nedir ya? Bununla uğraşıp duracağız herhalde biz. Ah!